Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da yeni bir bölümümüzle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynayacağız. <coughs> Of, ne oldu bana? Dur, burnum tıkanmış. Neyse. Yukarıda gördüğünüz gibi Hunger Games'in 0.12.1 Alpha Build 9 olarak gerçekleşiyor. Arkadaşlar sanırsam ben bu şeyin ne oldu bununla, neyse. Arkadaşlar ilk defa galiba ben Alpha 0.12.1 Build 9'un Türkçe Hunger Games videosunu çeken ilk kişiyim galiba, sanıyorum yani, öyle sanıyorum. Ya da değilim, hiç bilmiyorum. Yani bütün videoları izleyecek değilim ama izlediğim videoların hiçbirinde yoktu. Evet, başlamasına birkaç, evet 30 saniye var. 30 saniye kadar team olabilir miyiz ki bilmiyorum. Şöyle bir baksak isimlere. Bu arada arkadaşlar insanlar böyle oturduğu zaman, pardon, şöyle oturduğu zaman adları şey gibi görünür. Siyah bir şekilde görünür. Mesela bakın ben oğlum ya şimdi eğilmem başlıyor arkadaşlar. Hızlı koşuyoruz. Ulan oğlum ya bir şey göstereceğim diye 2 saat uğraştım, iyi mi? Neyse şuradan bir kılıç aldık en azından. Al işte. Oha lan, her şey geldi bana. Bir sürü şey geldi ya. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bu arada arkadaşlar ben <clears throat> speed modda oynamayı daha çok seviyorum. Evet, şöyle bir yardıralım biz arkalara doğru. <clears throat> Umarım sesim güzel geliyordur. Az önce bir video çekecektim. Çok kötü bir şekilde bozuldu videom. Ay ben senin ya. Of, kılıç gitti mi? Ya lagına var ya, başlatacağım şimdi ha. Çakmak da zaten yanmıyor. İğrenç çakmak seni. Al, bu da gitti, tamam. Çok güzel. Ne kadar kötü ya. Ha, her şey gitti. Abi ne kadar kötü bir lag ya bu. Hiç sevmedim ha ben bunu. Oha laga bak. Yaklaşma lan. Yakarım he. Geri zekalı. Oo gittim gittim. Kendi ateşimle öleceğim var ya. Abi ölme abi ölme abi ölme abi. Al yak ortalığı. Oo, o da gitti. Hadi o da gitsin. O da öldü galiba. Bekliyoruz, ölecek mi? Öldü arkadaşlar sanırsam öldü. Arkadaşlar videoyu bitirmeyeceğim.
Arkadaşlar video kısa olmasın diye bir bölüm daha çekeceğim. Türk arkadaşlar diyelim şuraya. <coughs> Ya burnum ne kadar çok tıkan. Ah. Ya ben niye hiç VIP olamıyorum arkadaşlar ya? Ben şuradan <clears throat> Kerem Team olak mı diye yazımızı yazdık. <clears throat> Evet arkadaşlar, ortaya yardıracağız ama bu sefer kötü bir sonuçla karşılaşmayacağımızı düşünüyorum. Hızlı geçmesi çok güzel olmuş. <clears throat> Bir de sesler değişmiş. Abi ben senin lagına başlayacağım şimdi ha. İki tane demir aldık. <clears throat> Ya abi başlayacağım şimdi ya. Üf, bir türlü olmuyor arkadaşlar. Az önce çok güzel el gelmişti anasını. <clears throat> Kaçırdık güzelim el anasını ya. Çok ama aldım ya. Üf, hakkımı şey yapıyorlar şimdi ya. Üf. Harbi diyorum, hakkımı şey yapıyorlar arkadaşım. Al bak. Abi yemeğim var sadece ya. Başlayacağım şimdi lafını sokacağım ha. <clears throat> Oo, benim kıyafetimden almışsın bebe. Elimle gebertemem ben bunu ama o beni anında görüntü yapacak. Hayır. Hayır hayır. Tek de öldüm. Aha öldüm. Hop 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 hop. Aha, aldı aldı. Gelmiyor herhalde arkadaşlar.
Evet, gelmiyor ama yemek de gerizekalı gibi yiyemiyoruz. Geliyor, geliyor, geliyor. Oha. Ya abi çok kötü lag var ya. Evet arkadaşlar, geri geldim ama bu serverda çok az kişi geliyor. Bu yüzden bunu, hatta hiç gelmeyen bir server bile var. Onu açayım şimdi de. Bu işte bu azlıkta oynamak istiyorsunuz. SG34, ay pardon, SG300 yazıp LBSG SG300.lbsg.net yazdıktan sonra port hep aynı kalıyor zaten. <clears throat> Bu map'e bu server'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bu serverdan isteyenler, yani birkaç kişinin olduğu, çok fazla kişinin olmadığını isteyenler bunu yapabilir. Şimdi diğer şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu serverda da hiç kimsenin olmasını istemiyorsanız ya da çok az kişinin olması, çok çok az kişinin, yani bir 5 kişinin 3 kişinin falan olmasını istiyorsanız ya da arkadaşlarınızla hunger atmak istiyorsanız bu server'a seçebilirsiniz arkadaşlar. Benim arkadaşım Ozan'la birlikte hep burada oynuyoruz. Sadece ikimiz. Bir sürü sandık var. Sandıkların hepsini sadece biz ikimiz alıyoruz. Çok sarıyor arkadaşlar anlayacağınız. Yani sizin de bu map oynamanızı istediğimden dolayı size böyle şey yaptım. Hatta isterseniz oyunlara da bakabiliriz. Sadece burada böyle hiçbir şey yazmıyor olabilir ama siz yine de böyle hepsine bir basın. İlla ki birinde tutturacaktır. Evet, tutturdum. Üçüncüye tutturdum. Şu an girmem lazım map'e ama giremedim. Niye giremedim lan ben? Lan benim map'e sok. Aha geldi, bu gelmiş. Evet, bize attı. Bu arada arkadaşlar işte dediğim server'a gelmek için şu anki hiç kimsenin olmadığı bir server'a gelebilmek için SG 437 miydi? Neyse bakarız ona kaç diye. Gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Hiç kimse, ne oyunlara girdiğinizde ne de lobide hiç kimse yok. Yani <clears throat> ben oyunlara girdim belki inanmazsınız diye ama şöyle bakın. Ve sayılar da devam ediyor. Yani tek başına oynuyorsunuz arkadaşlar. Yani ne anlıyorsunuz? Ben de hiçbir şey anlamadım yani. Hemen kazanıyor musunuz ya oyun başladı gibi anlamadım şimdi ben bu işi. Hemen şöyle şunu. Ah. Tek olduğumu mu söylüyor acaba? Neyse 400 şey yazacaksınız arkadaşlar. Bu hiç kimsenin, sadece arkadaşlarınızla oynamak istediğiniz bu map için SG 437 lbsg.net yazdıktan sonra bu server'a ulaşabilirsiniz. <clears throat> Şimdi diğer bir serverımıza gidiyoruz.
Bırak ver bana. Tabletimi ver bana.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bu server'a girmek istiyorsunuz. Bu da aynısı gibi ama bunun server IP'si farklı. Bununki SG 300 lbsg.net olarak algılanıyor. Ya ben niye bunlara Skywars'a giremiyorum ya? Benim tablette girmiyor nedense. Hop. Bakalım girecek mi? Umarım girer. Hadi girsin. Hadi girsin. Evet. Neyse, giremedik. Bugünlük <clears throat> bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.